Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün W R C iki Generations'ta karşınızdayım arkadaş.
I love you, mithraggen.
Pretty eyes, pretty thighs, shawty, she a dime. Demon girl, evil eyes, she be telling lies.
Evet, herkesin öve öve bitiremediği, hatta W R C ikinin Generation'ın daha böyle bir simülasyon olduğunu söyleyen, dört Rally ikinin tam bir arcade oyunu olduğunu söyleyen kişilere ithafen bu videoyu çekiyorum. İkinci deneyişim falan herhalde bunu. İlkini aldım, yayında oynadım, ondan sonra. Şu müzik ne ya? Ya.
Four, three, two, one, go!
Of, oyun çok iyi be.
Caution, left five, brake, into right four, narrows. Into left four, short, very narrow, keep middle.
Ya bak şu direksiyon hissi görüyor musun?
And right six, short, into left four, keep in.
<laughs> Ya baba bu direksiyon hissi ne böyle ya?
And right two, don't cut, into left two. And right three, keep into left two, short. Into right two, cut.
Oğlum oyun kasıyor bende. Nasıl kasıyor abi, kasabilir oyun?
And square right, widens, into square left, fifty.
Ha, çok basit geliyor şu an. Aş- aşırı basit yani şu an.
Left four, and left four short.
Hiçbir şey yapmıyorum. Direksiyon kendisi hallediyor yani.
And right four, keep in.
Ya yolu bile bilmiyorum yani.
Left five, narrows, into right four.
İlk defa oynuyorum. Bak üst tarafa bile bakmıyorum. Sadece yola bakıyorum ya.
Into left four and right four, thirty. Right five, keep middle, into right five, don't cut.
Ama oyun bende kasıyor kanka. Dur bakayım. Şey nerede ya? Grafikleri bir tık düşüreyim. Oyun bende kullanalım bakalım.
And flat right, don't cut, eighty.
Böyle daha mı akıcı? Ne ya, kalsın ya.
Caution, square left, one hundred.
Ha, önde sert bir viraj var, tamam mı? Ya bir şey söyleyeyim mi?
Flat right and flat left.
Bilmiyorum ama direksiyonda öyle bir his var ki dört Rally ikiye göre bir tık daha böyle şey geliyor.
Into flat right, bumpy, into flat left, into flat right, bumpy. And caution, left six, narrows, one hundred.
Ee, mesela W R C ona göre çok daha iyi direksiyon hissiyatı. O ayrı konu tabi de. Ama genel olarak basit yani. Şunu mesela dört Rally ikide yap.
Crest, keep middle.
Yapamaz.
Into flat right, into flat left, three hundred.
beş vites miymiş bu? Ya bıraksam kendisi gidecek gibi hissediyorum ya.
Left six, tightens, three hundred. Not there. Whoa!
Abi bilmiyorum, basit geldi bana şahsen. Ama ne çok da kötü değil oyunu ya. Ama ya şimdi ee, derseniz abi ben bir tane oyun, oyun istiyorum. Rally oyunu. Bunun iki, ikisinin arasında kaldım. dört Rally W R C Generations'la arasında kaldım. Hangisini alayım? <sighs> Vallahi şu, şu an ben derdim ki dört, dört Rally iki al. Niye? Daha çok böyle bir simülasyon odaklı oyun. Ama dersen yeni başladım, yeni başladım. W R C Generation alabilirsin.
Caution, left five, brake, into right four, narrows.
Ya bak kırılma oluyor, anladın mı? Onu anlatmaya çalışıyorum ben size aslında.
Into left four, short, very narrow, keep middle.
Aa oğlum bak o kadar şey yaptık, şimdi takla attık ha.
Ouch.
Basit dedik. Hocam bir en baştan başlatır mısın ya? Ne, dört hangisi dört?
Come on, come on, let's get going again.
Ya ben sağ sol yapıyorum.
And right six, short, into left four, keep in.
Çünkü e, W R C onda bir bozukluk oluyordu. Bunda da aynı mallık var bak.
Right two, don't cut, into left two.
Bir anda taş gibi oluyor, bir anda yumuşacık oluyor.
And right three, keep into left two, short.
Bak taş gibi oluyor bir anda. Ya babacım sen niye öyle oluyorsun?
Into right two, cut.
Ananı ya.
Careful of the tires. Turn around quick. And square right widens into square left, fifty.
Bak görüyor musun kolumu? Kolumdan anlarsın aslında da. Ya bilmiyorum, bir gaza basınca bir şey oluyor mesela.
Left four and left four short.
Yani taş gibi oluyor böyle. Yani zor çeviriyorum.
And right four, keep in.
Bir anda yumuşuyor ama anlamadım. Bak şu an yumuşacık. Yani bu yüzden oynamıyorum W R C onu.
And left five, narrows into right four.
dört Rally'de öyle değil. Sabit. Yani bazı yerlerde falan sertleşiyor.
Into left four and right four, thirty.
Yanlarken mesela. Ama bunda öyle değil.
Right five, keep middle, into right five, don't cut.
Acaba bir feedback ayarı falan mı yapmak lazım? Ya like falan atarsanız belki çekerim ya, beğenirsem eğer şu an. Map'i de değiştirelim. Map'i de değiştirelim. Yes. Ya değiştirmeseydi şimdi map açılması zaten on dakika sürüyor. Monte Carlo'dan başla başladı hadi.
Five, four, three, two, one, go.
Bakalım ne olacak abi.
fifty, flat left, thirty.
Bak abi çok saçma ama ya.
Left four.
Vallahi çok saçma. Oynasan bir kere oynasanız.
And left four tightens, don't cut. Into right two, short.
Bak taş gibi şu an. Tamam, taş gibi şu an. Bak taş gibi.
Into left three. And flat right, thirty.
Bak şimdi yumuşadı. Abi bak taş.
Left three opens over bridge and left five, thirty. Flat left and flat left into right five.
Ananı. Ya imkansız işte yani, kontrol edemiyorsun ki, taş gibi.
Quick, turn around.
Lan döneceğim döneceğim. Böyle bir dönüş de yok bu arada yani. Ananı.
Into left four, thirty.
Ah, lan ananı avradın oğlum, çok ağır lan.
Hairpin right into flat left, one hundred.
Bu arada böyle dönüş yok ya. Vallahi bak böyle el freni yok.
Left four short into right three, narrows.
Ay bak vites atınca direksiyon sola çekiyor ya, aslında sola çekmiyor, ben sert tutuyorum ya.
And flat left medium and right five tightens into kink.
Bir yandan yumuşuyor, yumuşayınca aşağı kayıyor yerim.
Square right, widens, thirty over tarmac.
Nereye dönüyoruz lan?
Square right, house in, opens into right three, into left five.
Abi el freni niye bu kadar kötü? El freni normal böyle olmaması lazım.
Come on, we need to go the right way.
Lan oğlum ya ananı. Bu nasıl bir sestir ya? Kamerayı nereden değiştiriyoruz? Ha, kamerayı nereden değiştirdim? Buradan.
And left two short and right four, into left five, short, eighty.
Bu dış görüntü ne lan böyle?
Caution, crest into right three, twenty, acute hairpin left, thirty. Left three, keep into acute hairpin right, don't cut, thirty.
Bir şey söyleyeyim size. yüz seksen derecede daha çok eğlenceli bu oyun. Alacaksanız yüz seksen derece direksiyonunuz varsa alın şu oyunu. <laughs> Siz diyorum yüz seksen derecede daha eğlenceli bu oyun. Kötü biraz.
Right five, tightens, eighty.
Ya size o hissi işte anlatmaya çalıştım elimden geldiğince chat.
Hard brake, acute hairpin left, into acute hairpin right, thirty.
Yani elimden geldiğince anlatmaya çalıştım ama hani öyle şey yaparak anlayacağınız türden bir şey değil.
Acute hairpin left, thirty.
Öyle diyeyim yani, hani böyle anlatarak anlayamazsınız.
Hairpin right, forty.
Yani ne bileyim çok zevk almıyorum ama yani bir iki bölümünü çekerim gibi ya.
Hairpin left, fifty.
Yani farklılık olsun diye açık söyleyeyim.
Hairpin right, fifty. Hairpin left, fifty.
Bu arada alışınca çok da kötü değil demek isterdim ama <laughs> bilmiyorum ya, hoşuma da gitmedi değil şimdi ha.
Hairpin right, one hundred twenty.
Ben bu arada bu rally olayına W R C on'la başladım. Bunu da söyleyeyim yani. Hani bana göre W R C oyun o zamanlar en iyi rally oyunuydu ama ta ki şey bulana kadar.
Right four short, keep into flat left, eighty. I'm fine, you?
Burası gelmedik mi? Daha var mı? Oo oğlum yol çok uzunmuş lan chat.
Quick, turn around.
Pardon pardon hocam. Ben öyle geldik sandım, o yüzden şov, biraz şov yapayım dedim. Ama şu olay yani çok ağır bir, çok canımı sıktı. Onu kapatma yöntemi varsa aslında bu oyun oynanır gibi.
Right five short over crest, keep into left three short, twenty.
Ya farklılık olsun diye bence.
Hairpin left, fifty.
Ama el freni olayı biraz sıkıntı yani bak ha. Onu düzeltin ya.
Right six into left five, keep in, one hundred, over crest.
Bok gibi ama.
Keep left at junction, into right six narrows, into caution, flat left, eighty over snow.
Bir şey mi var burada?
Caution, right four tightens two, brake. For hairpin left and flat left, hard brake.
Ya alışmışım ya. Şeyden. Ha. E, dört rally'den alışmışım yani, gaz kestiğim zaman şey oldu yani.
Wrong way.
O, o mantığa alışmışım. Ya da vites düşürünce motor freni devreye giriyor. Ona alışmışım. Geri mi dönüyoruz buradan? Hop. Oğlum el freni çektiğim zaman araba nasıl daha hızlı hızlanabiliyor ya? Çok hızlanıyor araba.
Hairpin right, fifty.
Becereceğim, becereceğim. Bu arada güzel bak, ben buna bir iki bölüm çekeyim. E eğleniyorum ya.
Left five long, fifty. Come on, let's focus.
Neyse arkadaşlar ama bu bölümün e, <laughs> burada sonuna gelelim. Umarım beğenirsiniz. Beğenirseniz devamını çekerim. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere o zaman. Kendinize çok iyi bakın. Haydi öpün, görüşürüz.